Gecesi gündüzü bu yıldız olmuş. Gökyüzünde sanki hiçbir yıldız yokmuş gibi. Bütün dünyası bu oluvermiş. Sonra bir gün o yıldız kayıp gitmiş uzaklara. Ay tek başına kalmış. Yıllarca o yıldızın geri geleceği günü beklemiş. Her gece rüyalarında görmüş. Her sabah uyandığında kalbinin yarısını acırken bulmuş. Onu düşünmeden geçirdiği tek bir günü bile olmamış. Tam da umudunu kesmişken yıldız yeniden çıkıp gelmiş. Ay onu ilk gördüğü an daha kim olduğunu bile bilmeden aynı duyguları hissetmiş yüreğinde. Rüzgar aynı çocukluğundaki gibi esmiş sanki. Gökyüzü aynı çocukluğundaki kadar maviymiş tekrar. Yıldız benim memleketim olmadı demiş Ay'a. Ben hiçbir yere ait olamadım demiş. Ay içinden senin memleketin burası demiş. Benim kalbim. Geldiğinden beri bir tek buradan gitmedin sen demiş. Ve onlar beraberken bir memleket olmuşlar. Toprak kokan, merhamet kokan, sevgi kokan bir memleket.